ShiftDelete nokta net'ten herkese merhaba. Yeni bir inceleme videosu ile daha karşınızdayız. Bu videomuza konuk olan modelimiz Logitech markasının M X Master üç serisinden profesyonel kullanımlar için tasarlanan mouse'u. Teknik ve fiziksel özelliklerimizi anlatmaya başlamadan önce bu mouse'umuzun bir oyuncu mouse'u olmadığını özellikle belirtelim. Bu konunun altını özellikle çizelim. Bu mouse'umuz ergonomik yapısı ve tasarımı ile yalnızca profesyonel kullanımlara, yani üç boyutlu modelleme, çizim, Photoshop, Premiere gibi profesyonel kullanımları amaçlayan bir mouse olarak tasarlanmış. Aslında hitap etmiş olduğu kitle tamamıyla profesyonel kullanıcılar diyebiliriz. Zaten M X Master serisi birkaç yılda bir seriye yeni modeller katıyor. Şu anda yanımızda duran M X Master üç modeli bu serinin en güncel modeli olarak karşımıza çıkıyor. Teknik özelliklerde ilk dikkat çeken mouse'umuzun içerisinde bulunan Dark Field sensörü. Bu Dark Field sensör sayesinde aslında mouse'unuzu mousepad haricinde neredeyse bütün yüzeylerde kullanabiliyorsunuz. Ahşap, cam, hatta kumaş yüzeylerde bile mouse'unuzu rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Bu sensörün hassasiyeti tüm yüzeylerde kullanma imkanı sizlere sağlıyor. Sensörümüzün nominal değerine baktığımızda ise bin D P I'lik bir değer bizleri karşılarken D P I aralığına baktığımızda ise minimum iki yüz, maksimum dört bin D P I'lik değer karşımıza çıkıyor. Tabii ki oyuncu mouse'u olmadığından bahsetmiştik. Bildiğimiz oyuncu mouse'ları gibi on bin, yirmi bin, otuz bin D P I seviyelerinde değil ama bildiğimiz geleneksel mouse'lardan ve oyuncu mouse'larından kat ve kat daha hassas olduğunun altını çizelim. Zaten bildiğimiz geleneksel standart mouse'lara göre beş kat daha hassas tasarlanmış durumda. Öne çıkan bir diğer teknik özelliğimiz ise Max Speed Scroll'u, yani Max Speed tekerleği. Bu tekerlekte iki farklı mod bulunuyor. Bunlardan bir tanesi Free Speed, diğeri ise Ratchet mod. Free Speed moduna baktığımızda aslında siz buna sonsuzluk döngüsü de diyebilirsiniz. Scroll'unuzu bir saniye çevirdiğinizde tarayıcınızda bin satırı aşan bir kaydırma işlemi gerçekleştiriyorsunuz. Yani scroll'unuz neredeyse sonsuz bir döngüye giriyor. Ratchet moda baktığımızda ise mouse'umuzun tekerleği kademeli olarak ilerliyor. Yani bildiğimiz geleneksel mouse'lardaki tekerlek gibi, scroll gibi kademeli bir şekilde ilerliyor. Bu modeli dilerseniz kablolu, dilerseniz Bluetooth veya iki nokta dört gigahertz'lik Wi-Fi desteğiyle birlikte kullanabilirsiniz. Kablosuz kullanım menziline baktığımızda ise bizlere on metrelik bir menzil vaat ediyor ki bu oldukça yeterli bir menzil diyebiliriz. Diğer tuşların dizilimlerine ve özelliklerine baktığımızda ise Öne çıkan bir diğer tuşumuz daha var. Baş parmak tekerleği. Bu tekerleğin en büyük özelliği, en büyük vazifesi aslında Premiere Pro programı kullandığınız esnada zaman çizelgenizde, yani timeline'ınızda bir proje varken işte bu baş parmak tekerleği devreye giriyor. Bu tekerlek sayesinde zaman çizelgesinde kolaylıkla, rahatlıkla gidebiliyorsunuz ki bu projelerinizde sizlere çok büyük bir zaman kazandırıyor. Bu baş parmak tekerleğinin hemen altında ise standart olarak bildiğimiz ileri ve geri komutları var. Yani tarayıcılarınızda, web sayfasında veya klasörler içinde gezerken ileri geri gitmek istediğinizde bu kısa yolları rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Bunlar bildiğimiz standart ileri geri butonları. Baş parmağımızı dayamış olduğumuz yuvanın hemen alt yüzeyinde ise bir tuş daha yer alıyor. Bu tuşa bastığınızda masa üstünüzde yeni bir masaüstü oluşturabiliyorsunuz. Şimdi dilerseniz yavaş yavaş fiziksel özelliklerimize bakalım. Fiziksel özelliklerde neler bizleri karşılıyor, bunları anlatmaya başlayalım. Fiziksel özelliklerde ilk dikkat çeken tabii ki de ergonomik tasarımı ve elinize, avucunuza tam oturuyor olması. Yani mouse'u tam anlamıyla elinizle kavrayabiliyorsunuz. Özellikle avuç içlerinize oturan bu bombeli kısım ve baş parmağınızı destekleyen bu yapı sayesinde bileğiniz ve avuçlarınız doğrudan masaya temas etmiyor. Uzun kullanımlarda el ve bilek ağrısı gibi sıkıntılarla karşılaşmıyorsunuz. Hassas ve yumuşak kullanıma odaklı olduğu için en başta belirttiğimiz üzere bildiğimiz standart mouse'lardan beş kat daha hassas çalışıyor. yüz kırk bir gramlık ağırlığa beş yüz miliamperlik yerleşik batarya eşlik ediyor. Ayrıca kutu içeriğinden çıkan Unifying U S B dongle ile M X Master üç cihazınız haricindeki cihazlarınızda kullanabiliyorsunuz. Bu alıcı maksimum yedi cihaza kadar kablosuz bağlantı desteği sunuyor. Bu kolaylıkla kaybedilen U S B dongle'lar için de güzel bir çözüm. Mouse'unuzu şarj etmek istediğiniz zaman hemen ön yüzeyinde yer alan Type-C girişiyle Type-C uçlu, yani uyumlu herhangi bir kabloyla da şarj edebiliyorsunuz. Şarjdan bahsetmişken yüzde yüz doluluk oranı ile yetmiş güne varan bir kullanım bizlere vaat ediyor. Hızlı şarj özelliğine baktığımızda ise bir dakikalık şarj süresiyle bizlere üç saatlik kullanım imkanı sunuyor ki bu gerçekten çok önemli bir özellik. Çünkü profesyonel işlerle uğraşan, yani Premiere ve Blender programlarını kullanırken hızlıca projelerini yetiştirmesi gereken kullanıcıların aslında bu tarz hızlı şarj özelliğine sahip cihazlara ihtiyaç duyduğunu belirtelim. M X Master üçün alt yüzeyine baktığımızda ise burada bir buton bizim dikkatimizi çekiyor. Bu butona bastığımızda üç farklı cihaz arasında geçiş yapabiliyoruz ki zaten Bu mouse'u aynı anda üç cihazda kullanabiliyoruz. Evet, geldik önemli ve öne çıkan özelliklerin yer aldığı yazılımsal özellikler kısmına. Uyumluluk tarafında Windows, macOS ve Linux işletim sistemleriyle eş zamanlı ve aynı anda kullanılabilir olduğunu belirtelim. Yani bu üç farklı işletim sistemiyle de rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Uygulamalar kısmında ise Logitech Options uygulaması bizleri karşılıyor. Bu uygulama üzerinden tuş atamalarınızı yapabiliyorsunuz, mouse hassasiyetini ayarlayabiliyorsunuz veya mouse'a gelen yeni bir yazılım güncellemesi varsa bunu da yine Logitech Options içerisinden rahatlıkla halledebiliyorsunuz. Bir diğer önemli uygulama ise Logitech Flow. Bu aslında oldukça kreatif bir uygulama. Örneğin masanızda iki farklı işletim sistemine sahip cihazınız bulunuyor. Sol tarafınızda bir adet Windows, sağ tarafınızda ise bir adet macOS işletim sistemli cihazlar bulunuyor ve siz her iki cihazda da her iki işletim sistemiyle de aynı anda çalışıyorsunuz. Bu çalışma esnasında Windows'tan macOS'a bir dosya aktarmak isteyebilirsiniz veya tam tersi işlem yapmak isteyebilirsiniz. İşte burada Logitech Flow devreye giriyor. Bu yazılımı her iki sisteme de öncelikle kurmanız gerekiyor. Sonrasında her iki sisteminizin de aynı Wi-Fi ağı üzerine bağlı olması gerekiyor. P N G, JPEG, metin belgesi, Excel dosyası gibi belgelerinizi sürükle bırak mantığıyla diğer cihazınıza aktarabiliyorsunuz. Bu iki farklı işletim sistemi kullanan kullanıcılar için gerçekten harika bir özellik. Evet, tüm teknik, fiziksel ve yazılımsal özellikleri anlattığımıza göre şimdi gelelim gerçek kullanıcı deneyimlerime, yani yorumlar kısmına. Benim M X Master üç bir hafta boyunca kesintisiz bir şekilde kullanma imkanım oldu. Standart mouse modellerinden daha hassas ve daha farklı bir tasarım yapısı olduğu için ilk etapta alışmakta birazcık zorluk yaşadım. Hatta hafif bir el ağrısı yaşadığımı söyleyebilirim ama sonrasında elim ve bileğim alıştıktan sonra ne kadar rahat bir kullanımı olduğunu fark ettim. Yine kullanım esnasında yaşadığım şöyle bir durum oldu. Bu mouse'un tasarımı bildiğimiz mouse'lardan daha farklı olduğu için, yani üzerinde bir bombe yükselti olduğu için elinizi klavyeden ayırıp mouse'a doğru yönlendirdiğinizde, yani o hamleyi yaptığınızda eliniz ister istemez mouse'a çarpabiliyor. Çünkü uzun yıllar boyunca bildiğimiz standart, geleneksel mouse'ları kullanmaya alışığız. Dediğim gibi bu hamleyi yaparken eliniz mouse'a çarpabiliyor. Ama bunu da zamanla mouse'u kullandıkça ortadan kaldırıyorsunuz. Ayrıca M X Master serisine katılan kullanıcıların özellikle bu seriyi neden seçtiklerini bir kez daha anladım. Özellikle bilgisayar başında Mouse'da çok fazla vakit geçirdiğinizde el ağrısı, elde karıncalanma, uyuşma veya bilek ağrısı gibi sorunlarla karşılaşabiliyorsunuz. Bir haftalık kullanımında böyle bir sorunla karşılaşmadım. Hatta elimin, parmaklarımın dinlendiğini bile hissettim kullanım esnasında. Oldukça rahat, ergonomik tasarımı sayesinde sizi kullanım esnasında oldukça rahat hissettiriyor. Yani bir el ağrısı veya bilek ağrısı gibi sorunlarla karşılaşmıyorsunuz. En başta belirttiğimiz detayı burada bir kez daha altını çizelim. Bu bir oyuncu mouse'u değil, yani oyunlar için tasarlanmış bir mouse değil. Bunu bir kez daha hatırlatalım. Son yorumlarımıza kattıktan sonra yavaş yavaş sizlere veda edeceğiz. Videomuzu kapatmadan önce birkaç yorumum daha olacak. Bunlardan bir tanesi parmaklarınızın bütün tuşlara rahatlıkla erişebiliyor olması. Kısa veya uzun parmak yapısına sahip olan kullanıcılar fark etmeksizin bütün tuşlara rahatlıkla erişebiliyor. Yani bütün tuşlar elinizin altında, komutanızın altında rahatlıkla kullanıma hazır bir şekilde konumlandırılmış. Son olarak öne çıkan ve en çok beğendiğim özellikler yetmiş güne varan uzun şarj süresi, aynı anda birden fazla cihazla kullanma imkanı, farklı yüzeylerde de çalışması ve tuşların işlevleri, kullanım kolaylıkları ve size sunduğu pratik çözümler en beğendiğim detayları. Evet, M X Master üçü tüm hatlarıyla inceledik. Kullanıcı deneyimlerimiz de bu şekildeydi. Umarız bu içerik sizlere fayda sağlayacaktır. Videoyu beğendiyseniz bizi beğenmeyi ve değerli fikirlerinizi yorumlar kısmına paylaşmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.